Tamam tamam, bu sefer giriyorum, tamam mı? Tamam. Ben ne diyeceğim peki? Merhaba.
Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün yanımda ablam var.
Merhaba.
Bugün ablamla beraber birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekeceğiz. Benim aslında kanal konseptime pek uygun olmasa da ben bu videoları izlemeyi çok seviyorum. Onun için ablam da hazır buraya gelmişken bir video çekelim dedim. Şöyle yirmi tane kadar soru ayarladık. Ben bunları okuyacağım ve daha sonra cevaplarımızı yazacağız. Aynı anda çevireceğiz. İşte kim daha çok bilirse o kazanmış olacak. Hep aynı bildiğimiz sister tag videosu aslında. Bu arada kağıt israfı yapmamak için çerçevenin içine beyaz kağıt koydum ve onun üzerine yazacağız. Yani sister çek çekeceklere duyurulur. Kağıt israfı yapmayın. Şimdi ilk başlıyoruz. İlk benim cevabımı söyle. Tamam mı? Yani ilk ben sorayım.
Tamam.
Sonra seninkine geçelim.
Tamam.
Birinci soruyla başlıyorum. Favori yemek.
Çok kolay.
Oh, <laughs> kalemi açamadım ben daha. Bu arada benim yazım çok kötüdür. Tamam.
Güzel güzel.
üç, iki, bir. Evet, bu zaten gayet <laughs> kolay bir şeydi.
Makarna tabii ki. <laughs> Evet. Ne oldu şimdi ben? Bir mi oldu?
Şimdi bir sıfır.
Tamam. Bir sıfır. Ben yemek ayırt etmediğim için benim sorum en sevdiğim tatlı olarak soracağım.
Tamam. İki tane var ama ben iki tane tatlıyı birbirine karıştırıyorum ve ablam hangisini sevdiğinden emin değilim.
Hayır, bir tane favorim var zaten.
Ama ikisini de yazacağım. Hayır hayır.
Hayır, tek yazacaksın.
Ben neyi sevdiğini biliyorum ama ismini bilmiyorum. <laughs> Ya hayda.
Ben bilmem. Yazacaksın.
Tamam tamam.
<laughs> Tek cevap.
Tamam. Peki birleşik isim mi? <laughs>
Söylemem.
Ya umarım budur ya. Ama diğeri ise çok üzülürüm biliyor musun?
Damla, herkes biliyor benim en sevdiğim tatlıyı. Sen de bilirsin bence.
Ya adını bilmiyorum. Adını adını.
Tamam hadi. Yazdın mı?
<laughs> Evet. Kesin yanlış.
<laughs> üç, iki, bir. Kemal Paşa.
Ya şekerpare ya. Şekerpare değil mi ya?
Hayır tabii ki, aşk olsun. Kemal Paşa.
Ya hayır, bunu kabul edebilir miyiz lütfen? Çünkü ben biliyorum, gerçekten biliyorum.
Hayır.
Bir tanesinin üstünde fındık mı ne var sadece farkı?
Hayır, bir, hayır tabii ki birbirinden çok farklılar.
Aynısı ya. Ya hayır ya.
Bilemedim.
Bunu kabul edelim.
Ya ben hep demiyor muyum hatta ismi Kemal Paşa, tabii ki en sevdiğim tatlı bu diye. Ya bunu özellikle söylerim yani.
As bayrakları <laughs> Ya hayır ya, üzüldüm.
<laughs> Kaybettin.
Tamam. İkinci soru.
Senin sorun.
Ah, <laughs> bunu yine sen bileceksin ama en sevdiğin yabancı dizi. Ben bunu hatırladım sonradan. Seninkine.
Senin yabancı dizini mi yazıyorsun?
Benim yabancı dizi aynen.
Tamam.
Bunu zaten dünya alem biliyor bence.
Yani.
Ve çok klişe bir şey. üç, iki, bir.
Game of Thrones.
Evet. <laughs> Çok, çok şey. Bilindik, tanıdık bir insan. Şimdi sıra senin cevabında. Ama ben nasıl yazıldığını bilmediğim için okunduğu gibi yazacağım. Kabul edeceksin artık, tamam mı?
Tamam tamam, önemli değil.
üç, ya yazıyorum. Ay <laughs> kafam karıştı.
Yazıyorum.
Yazdım. üç, bir.
iki, bir. Orphan Black.
Evet, Orphan. <laughs> Rachel. <laughs>
Ee, yazın bir arkadaşım tavsiye etmişti. Bu diziyi izlemiştim. Damla'ya yaz boyu izle izle dedim ve izletemedim. Birçok arkadaşıma tavsiye ettim, izlediler. Bayıldılar ama Damla'yı izletemedim hala.
Çünkü ben dizi izleyemiyorum gerçekten. Sadece Game of Thrones'u izliyorum. O da böyle üç dört yıl böyle ara verdikleri için şey olmuyor. Yine çok banko bir soru. Bu arada sen ikisin, ben birim.
Hadi bakalım. Tamam.
Türkiye'de yaşamak istediğim şehir.
<laughs> Senin için yazıyoruz.
Evet, benim için. üç, iki, bir.
iki, bir. Mersin.
Ya!
Ne oldu?
<laughs> Üzüldüm ben, İzmir falan yazarsın diye bekliyordum. Evet, Mersin.
Tabii ki de senin Mersin olduğunu biliyordum.
Çok seviyorum, çok mutluyum. <laughs> Ben gitmek istemiyorum. Burada iş bulabilirsem gitmeyeceğim.
Şimdi sıra benimkinde.
Aa evet. Ben kafam karıştı. Seninki de çok kolay. üç, iki, bir.
İzmir.
Ben plaka kodunu bile yazdım. <laughs>
Evet, ben de İzmir'i çok severim.
Kaç kaç oldu bu arada? Neyse sonra hesaplarız.
Videodan hesaplarız.
Aynen. Hmm. <laughs> Küçükken ne olmak isterdim?
Ne kadar küçükken?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben çok küçükken diye düşünüyorum o zaman.
Tamam. Benimki değil mi?
Evet.
Tamam. üç, iki, bir.
Anne.
<laughs> Çok saçma değil mi? Ben küçükken ne olacaksın diye sorunca anne diyormuş.
Evet, Damla'nın hayaliydi anne olmak.
Yani böyle... <laughs> Olamam.
<laughs> Hala olamadım.
Ha dur senin. Of ben hep unutuyorum ya. Senin mi? Kendin düşünüyorsun, farkında mısın?
Üzücü çünkü. <laughs>
üç, iki, bir. Ne yazdın?
Doktor.
<laughs> Ablam ergenliğinde bir şey alırdı.
Ya bu çok sıkıcı oldu ama ya.
Hayır. Ergenliğinde doktorlar izleyip doktor <laughs> olmak istiyordu. Şimdi sen de en gıcık olduğum şey.
Hı.
Bunu asla bilemeyeceksin. Çünkü sen hiç şey yapmıyorsun. Öz eleştiri yapmıyorsun bence. Bak benim sende en gıcık olduğum davranış. Tamam mı?
Bence ben senden daha çok öz eleştiri yapıyorum ama neyse.
Tamam.
Ee?
Bak işte yapmıyorsun, gördün mü? <laughs> Bu, bunu yazacaksın.
Ne alakası var?
Tamam mı?
Senin bende gıcık olduğunu yazacak.
Evet, ben yaptığımda çok gıcık oluyorum bu hareketi.
Bu hareket mi olmalı illa? Yoksa bir davranış mı olabilir?
Davranış, hareket olabilir.
Bu kadar uzun olmamalıydı.
Destan. üç, iki, bir. <laughs> Ne yazdın? <laughs> Hayır.
Telefon oynarken. <laughs> Telefonla oynarken.
Telefonla oynarken beni takmaman, özellikle alışveriş yaparken.
Hmm.
Ablam böyle telefona bir şey yapınca hani abla abla bir şey anlatıyorum. Ha dur bir dakika canım. Ha şöyle. <laughs> Sürekli böyle cevaplar veriyor ve asla dinlemiyor. Özellikle alışveriş yaparken bir de yürüyüşünü yavaşlatıyor. Allah'ım çıldırıyorum. Çok kötü gerçekten. Evet. Şimdi benim gıcık olduğun, senin gıcık ol... Aman be. <laughs>
Bu çok karıştı. Tamam. Benim seninle sinir olduğum bir şey.
Evet. Acaba hangisi?
Yani acaba hangisini seçsem?
O kadar çok var ki. Ben de çok zor seçtim bu arada. Bence en gıcığı bu. Ben de gıcık oluyorum çünkü. Ama işte. Hadi yani <laughs> yazdım. <clears throat> üç, iki, bir. Bakmamak için zor tutuyorum. Çok bilmiş konuşup insanları terslemesi, bağırmam. Bence aynı şey. <laughs> Kabul ediyorum.
Yani insanları terslemek, gıcık gıcık konuşmak başka, bağırmak başka bence. <laughs>
Üzgün olduğumda gitmeyi en çok sevdiğim yer. Bunu takipçilerim bile biliyor yani. Umarım sen de bilirsin.
Adı bu muydu ya?
Ne, neyin adını hatırlayamadım acaba? Gayet normal bir şey aslında.
Ya.
<laughs> üç, iki, bir. <laughs>
<laughs> Manifaturacı demişti ben.
Çok mantıklı da yok yani.
<laughs>
<laughs> Sahil yani, yürüyüş yaparım.
Ya. Çok üzüldüm yani.
Manifaturacı.
Çok üzüldüm.
Bu arada ben tuhafiyeye gidiyorum. Yani o sen tuhafiyeden falan bahsediyorsan. Manifatura ama kumaş falan satıyor da basma kumaş satıyorlar.
İşte adını bilmiyorum diye onun için demiştim.
Tamam, seninkini yazıyorum.
O kadar uzun olmamalı bence.
Bekle, bence doğru. üç, iki, bir.
Sahil.
Sahil, deniz görebileceği her yer.
Evet doğru.
<laughs> Ablam deniz hastası.
Ya da su birikintisine de talibim yani.
<laughs> Aynen. Adımızdan dolayı çekiyor galiba sulak yerler. Evet. Favori. <laughs> Bu çok kolay ya. Bunu ikimiz aynı anda söyleyebiliriz bence. Favori film serisi. <laughs> Yani film, film serisi.
Söyleyelim bence, bunu hiç yazmayalım.
Tamam. üç, iki, bir. Harry Potter.
Harry Potter. <laughs>
<laughs> Çünkü biz deli gibi beraber izliyoruz yani. Bayağı çok izliyoruz. Ama bunda hangisi? Hangi filmi çok seviyorum ben? En çok sevdiğim film. Tamam mı?
Tamam.
Seninkini yazıyorum.
Tamam.
Ama bu çok zor çünkü bence her serisini biz çok seviyoruz.
Hepsini çok seviyoruz.
Bakalım.
üç, iki, bir. Azkaban Tutsağı.
Melez Prens.
Melez Prens en sıkıcı olan biliyor musun bence şimdi şey olmasın ama kitabını bile okuyamadım yani doğru düzgün Melez Prens'i. Şimdi seninkini yazıyoruz. Seninki bence bu ama emin değilim. Ne yazıyorsun ya? <laughs> Hayır ya.
Kesin yanlış.
Kesin yanlış yazdım.
Bir, iki,
<laughs> üç, iki. <laughs> Tamam.
üç, iki, bir. Ölüm Yadigarları iki.
Ateş Kadehi yazmıştım ben. Herkes Ateş Kadehi'ni seviyor çünkü.
Bence senin Ateş Kadehi favorin olabilirdi. Benim değil.
Niye yazmadım peki? <laughs>
Bilmem. Ben üniversiteye gittiğim yazdan itibaren ben mezun olana kadar sanırım her yaz biz film serisini baştan sona izliyorduk Harry Potter'ın.
Evet. Ben bir de okudum.
Bizde yeri başka.
Sen okumadın değil mi seriyi?
Yok, ben filmlerini izledim.
Ben bir de kitaplarına da sardım. Ben çünkü çok kitap okumayı seviyorum.
Olabilir.
Şimdi bir sonraki sorumuz. Ay bunu, bunu da emin değilim ben ama Harry Potter'da en hüzünlendiğim sahne.
Seni.
Sen...
Bence kesinlikle bu. Bunu yazmazsan senden şüphe duyarım yani. Çünkü
Ben emin değilim ama bundan. Yani budur herhalde.
sen bildiğin o kadar üzülmüştün ki.
Tamam. üç, iki, bir. Always.
Dobby'nin ölümü.
Ay evet haklısın ama ben bunda da çok üzüldüm. Bunda daha çok üzüldüm hatta. Kitap okurken ağladım. Bir de elektrik yoktu o gün ha.
Valla ben izlediğimiz filmleri bilirim. Sen Dobby'nin ölümünü sayıklaya sayıklaya bir
Hayır, Snape'in Always dediğinde sonra patronusu gönderiyor ya. O zaman ben çok üzülmüştüm. Aşırı üzülmüştüm.
Yani ben bilemedim mi?
Sen bilemedin. <laughs> Seninki?
Bence ben bildim, sen bilemedin yani.
<laughs> Seninki? Uyduruyoruz yalnız yani. <laughs> üç, iki, bir.
<laughs> üç, iki, bir.
Sirius'un ölümü. Ya <laughs> ben Snape yazacaktım.
Snape'in ölümü.
<laughs> Tamam, evet o da çok hüzünlü bir sahne bence.
Bence Snape'in yani.
İkimize de puan gelmedi ya. <laughs> Çünkü çok fazla sahne var yani.
Evet, genelde her sahneye bayılıyoruz.
Küçükken izlemeyi en çok sevdiğim çizgi film.
Umarım doğru yazarım.
Tamam sen, sen doğru yazıyorsun şu anda bence. Yazılışından şüphe ettiğine göre.
Winx Club.
Winx. <laughs> Ben hala izliyorum Winx'i.
<laughs>
<laughs> Tamam şimdi seninki.
Şimdi benimki. Bakalım sen ne yazacaksın buraya.
Bence doğru.
üç, iki, bir.
Tom ve Jerry.
Ya biz birbirimizi bayağı tanıyoruz yalnız, farkında mısın?
<laughs> Evet. Sorular mı kolay acaba diyeceğim ama genelde hep böyle sorular sorulmuş.
Ya herkesin sorduğu soruları sordum ben. <laughs> Tamam. Şimdi böyle senin değil ama böyle başkası tarafından, çevreden bana yapıldığında çok sinirlendiğim, aşırı uyuz olduğum davranış. Aslında çok fazla var ama en çok gıcık olduğum şey.
Ha sen bayağı uzun bir şey yazıyorsun ya.
<laughs> Evet. Çünkü uzun. üç, iki, bir.
Dedikodu. Ben ne dedim?
<laughs> Ama bana yapılmıyor ki o. <laughs> Ama yani dedikoduyu sevmiyorum.
Sana yapılmış oluyor aslında. Başkalarının dedikodusu sana yapılınca gıcık oluyorsun.
Yok ama şey, videoda gösterdiğim bir şey yorum olarak soruyorlar. Mesela işte e, ne oluyor?
Hmm.
Atkı ördüm. Kaç ilmekten başladın? Ben bunu söylemişim zaten. Yani ben on saat video hazırlamaya uğraşıyorum. Sonra bir de tek tek yorumlara cevap vermek gerçekten beni çok sinirlendiriyor.
Bir eksi daha aldım. Ben bayağı eksi aldım. Tanıyoruz dedik ama beşinci eksimdeyim ben.
Ben? Benim hiç mi?
Dört olacak.
<laughs>
<laughs> Soru neydi ya? Başka tarafından <laughs> yapılıp
Ya başkası tarafından sana yapıldığında çok sinirlendiğin davranış. Ya iki tane var ya. İkisini bir yazsam olmaz mı? Ama var ya, sen bunu okuyunca diyeceksin ki evet o.
uzatabilirsin.
Yazdım ben. Biraz özet oldu ama. <laughs> Yani bir cümle olmadı benimki. Bence bu. Seninki. Boşuna yazma. <laughs> Ben senin aklına gelmiyor şu an. Evet, ablamda odak problemi var. Aslında odaklanamama değil. Çok odaklandığında karşıdakini asla duymama problemi. <laughs> üç.
Birçok insanda var o ya. İki, bir. Küsülmesi.
Sen sana küsülmesinden nefret ediyorsun.
Doğru. Doğru.
<laughs> Ben demiştim boşuna yazma diye.
Ama hani bundan da nefret ediyorum.
<laughs>
Sözümü kesip empati yapılmaması. Aslında hepsi biraz da küslüğe gidiyor gibi yani.
Ama tamam yani ben doğru bildim sonuç olarak. <laughs>
Benim yazdığım değil ama.
Ya aynısını nasıl yazayım?
Aa,
Hayır o ne ya öyle?
artı mı yani?
Noktalı virgülüne şey isteyen hocalar gibi, üniversite hocası <laughs> gibisin aynı. Tamam. Müzik tarzı. Benim müzik tarzım. Aslında benim çok değişik bir müzik tarzım var ki ablam bununla hep dalga geçiyor. Yani Yıldız Tilbe'den bir anda işte yabancı rap'e falan bile dönebiliyor. Ama çocukluğumdan bu yana hep böyle en çok dinlediğim bir şey var. Bunu duyunca bence takipçilerim şaşıracaklar.
Yani bu yanlışsa.
Benden beklemez çünkü. <laughs> Evet, Türkçe rap. <laughs> Tebrik ederim. Ama senin bu çok karışık ya yani. Senin hiç yok ama ben var aklımda bir şey.
Yok. Yani.
Hadi.
üç, iki, bir.
Ben de Türkçe rock dedim.
Rock mı? Sen hayatında rock dinlememişsindir yani.
<laughs> Ama Türkçe rock dedim.
Sen pop dinliyorsun.
Ama işte bak senin pop diye yorumladın, Türkçe'de Türkçe rock diye de geçebiliyor.
Türkçe rock ne mesela? Şebnem Ferah Teoman mı?
Aynen. Aynen.
Ya Allah aşkına ya.
Ama öyle değil mi ya?
Tam sürekli L P dinliyorsun. Şey dinliyorsun, o da pop olmuyormuş şimdi.
Ama şimdi geçmişten bugüne kadar kıyaslamıyor muyuz?
Neyse. Evet doğru, haklısın. Ben onu düşünmedim. Sen bayağı küçükken Şebnem Ferah'a takıldın. Evet. Çocukken gitmeyi en çok sevdiğimiz yer. Bu tek bir şey. Bence kesinlikle doğru.
Banko yani.
Onun için ikimiz birden cevap vereceğiz. Ne yazıyorsun ya? <laughs> Yanlış biliyorsun bence. üç, iki, bir. Gölet.
Luna Park.
Ya saçma. <laughs> Saçmalama. Luna Park'a hayatımızda kaç kere gittik çocukken? Ank- Ankara'ya gittiğimizde oluyordu.
Ankara her gittiğimizde mutlaka Luna Park'a gidiyorduk.
Tamam ama biz her hafta sonu gölete gidiyorduk.
Ya ne bileyim, gölet çok özet bildiğim bir yer ismi ya. Ne bileyim, piknik desen yine anlayacağım.
Ya. Hayır ama gölete gidiyorduk oraya.
Baya banko dediğimi soruyor. <laughs> Eee şimdi kim bilemedi?
İkimize de sıfır bence. <laughs> Çünkü yani farklı düşünmüşüz bence. Değil mi?
Aynen, ben de hani fix deyince kesin dedim Luna Park hani. Çünkü Damla çocukken oyun, işte bu oyuncaklardan çok korkardı. Abla sen binersen binerim derdi. Önce ben binerdim. Sonra Damla ikna ederdik de binerdik. Onun için ben Luna Park dedim.
Hala öyle. <laughs> Sahilde mesela taşların üstüne çıkacak oluyoruz. Ablam önden gidiyor, ben sonra peşinden gidiyorum. Çünkü korkuyorum yani. Bir sonraki soru kendimle alakalı sevmediğim şey. Fiziksel ve daha sonra işte ruhsal, karakter olarak falan. İki tane sorunun cevabı var yani. Anladın mı? Biri fiziksel, biri ruhsal. Kendimle alakalı sevmediğim şey.
Destan yazdım ben ya.
<laughs> Harbiden ha. üç, iki, bir. Çok zayıf olman, çok sinirli da- bağırmak. <laughs> Ne ya o? Ne biçim yazmışsın?
Çok sinirlenip bağırmak.
Burnum.
Ya ilk burun diyecektim ama sonra burnum gayet güzel yani.
Ama burnum nefret ediyorum. Ve kinci olmam ya, ikisini de bilemedim. Ben gerçekten çok kinciyimdir. Böyle yani bana bir yapılan bir şeyi asla unutamam ve hani bu bana zarar verdiğini biliyorum ama yine de vazgeçemiyorum. Çok kötü bir şey bence. Tamam. Seninkini yazıyorum. Sen niye düşünüyorsun? <laughs>
Fiziksel olarak da <laughs> ruhsal olarak.
Çünkü sen egoist bir insansın.
Hadi onlardan.
Hayır, bence var bunlar.
Ama şimdi
Oh, kalem kokusu kafa yaptı biliyor musun? <laughs>
ne, neyi şey yapacağımıza bağlı ya.
Ya vücudun en sevmediğin yer neresi? Ay bu kadar mı seviyorsun kendini ya? <laughs>
Hayır, birden fazla var, hangisini yazsam bilemiyorum ya.
En çok, en, en, sana en çok zarar vereni yaz. Ben onu yazdım.
Bana en çok zarar veren.
Evet.
Bence aynı şeyi yazmadık.
Bence benimki doğru. üç, iki, bir. Burun kanatları ve insanları hemen affetme.
Kesinlikle doğru. Ben ona insanlara çabuk güvenmek dedim. Çünkü herkese güvenebilirim.
Evet ve güvendiği zaman böyle ona zarar gelse bile direkt hemen affediyor, unutuyor. Ya ben diyorum ya o sana şunu şunu yaptı, hani affetme. <laughs> Ben senin kinini tutuyorum demek ki. O zaman bana ne, yarım puan mı? <laughs> Tamam.
Ay bayağı ben seni tanımıyor gibi oldum ya.
<laughs> Yalnız ilk sorular hep tam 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 tam. Ondan sonra direkt düşüyor. Üzücü. Tamam. Yangın çıksa ilk neyi kurtarırım? Bu banko bir soru yani gerçekten. Burada bilmeyen bir kişi bile yoktur yani.
Benim
üç, iki, bir.
dikiş makinesi. <laughs> Biz, bizi alacak halin yok ya.
<laughs> Direkt.
<laughs>
Eşya diyorum ya. Kendi işi.
Eşya almak zorunda mı ya?
Evet. E ne? Jack'i mi yazacaktın?
Evet, dikiş alacaktım ben.
<laughs> Olur hadi yazalım. <laughs> Ya çok kolay aslında bence seninki de. Çünkü elinden...
<laughs> Başka bir şey yazıp sana eksi puan verebilirim bence.
Hayır ama doğruyu söylemen lazım bence iş etiği olarak.
Telefon.
Evet, telefon. Çünkü telefonsuz yaşayamazsın.
Hadi be sen de. Ben iş işe başladığımdan beri telefonla mı uğraşıyorum acaba?
Az önce videoya iki dakikalık bir ara verdik ve dedi ki telefonum nerede benim? <laughs> Tamam, en sevdiğim mevsim.
Normal. Senin.
Evet. Uzun yazdığım için uzun yazdım bence.
Hayır.
üç, iki, bir. İlkbahar.
İlkbahar.
Çünkü çok güzel bir mevsim bence. İnanılmaz güzel.
Ama bence sen yaz çocuğusun. Ama yazı çok sevmiyorsun.
Seninki.
<laughs> Fix.
<laughs> Ya.
Yaz.
Ablam her gün ama her gün sabah kaçta, altıda mı? Sabah altıda ve akşam altıda denize gidiyor yazın. Sürekli.
Gidiyordum. Bu yıl öyle olmadı.
Gidiyordun aynen. <laughs> Çünkü çalışmaya başladı. <laughs>
Öğrencilik çok güzelmiş.
Boş gezme daha güzel bence öğrencilikten. İş arama şeyi. Kullanmayı en sevdiğim aksesuar. Takı olabilir, başka bir şey olabilir.
Bak işte. <laughs> Şimdi silerim.
Hadi ya, zamanın var. on, dokuz, sekiz, yedi. <laughs> Doğru bildi kesin.
Çanta.
<laughs> Gözlük. Bak bakayım kameranın arkasına. <laughs>
Fix yani. Gözlüğü hepimiz çok seviyoruz.
Ama ben hem normal optik gözlük hem de güneş gözlüğü sürekli kullanırım. Ve çantayı da ayrıca daha yeni değişik çanta almaya başladım. Hiç kullanmazdım. Hep sırt çantası kullanıyorum.
Sen hep çok severdin yani ama.
Tamam, senin?
Ya işte benimkiler çok spesifik kalıyor yani, biliniyor.
Saat mi?
Saat. Tabii ki de.
Kolye.
Ya saçmalama, ben sürekli kolye mi takıyorum? Saat tabii ki.
Evet, sürekli kolye takıyorsun. E ben de sürekli saat takıyorum.
Saçmalama. Ben sana saat yazacaktım, sonra silip çanta yazdım.
Ya var ya sürekli kolye takıyor ya. Sürekli ama sürekli. Gerçekten şey yani. Dün ben kolyesinin düğümünü açtım ya.
Ben kolye her gün takmıyorum. Hadi. Bir tane şey yapıyorum, kafaya takıyorum. Her gün onu takıyorum aslında.
Evet doğru. <laughs> Tamam. Şimdi yine ortak bir soru. İlk evcil hayvanımızın adı. Ne olduğunu da yaz. Bu arada ben bunu tam hatırlamıyorum biliyor musun?
Aa bak ben şimdi hatırladım.
Ben tam olarak hatırlamıyorum hangisini daha önce aldığımızı çok küçük olduğum için ama hatırlıyorum.
Hayda.
Ne? <laughs> Ne?
<laughs> Bir, iki, üç.
Fındık fıstık kaplumbağa. <laughs>
Vallahi ben söylediğin anda fındık fıstığı böyle kaplumbağa yazarken hatırladım ha.
İlk şeyle karıştırdım. <laughs> Ben hep biliyordum da şeyle karıştırdım ya. Benim Garfield'la Nemo vardı ya, balık. Ben onu okula falan götürmüştüm.
Evet.
Onu hani hangi yıl almıştık onu hatırlamıyordum.
Neyse boş ver.
Aferin aferin, unutmamışsın. Aha, son soru. Ama bu sorularımız farklı. İlk benim sorum geliyor.
Hı.
YouTube'a attığım ikinci video neydi? <laughs>
Oo. Çok uzun yazdı ya.
üç, iki, bir.
Kürk.
Oo! Mendil yakalı ceket, hani sende olan var ya, senin aldığın çiçekli olan.
Hmm.
Hani benim hiç giyemediğim sende olan.
Videolarını benim çektiğim sürekli bu ilk videoları.
Evet.
Yalnız Kürk videon kaçıncı videosuydu ya?
Onu Antalya'da çekmiştik hatta. dört ya da beş o. O çok sonra.
Hadi ya.
Hatta ondan sonra ben konuşmayla video çekmeye başladım yani. Ondan önce kendimi konuşturmuyordum.
Evet, benim sorum ne olacak?
Şimdi senin sorun. Senin sorun gitarda çaldığın ilk şarkı. Ben bunu hiç bilmiyorum. Hiç yani. Gitarda ne çalınır ki?
Bunu <laughs> bunu çok basit düşünmen lazım.
Tamam, düşündüm.
Hani o kadar basit değil.
Yastarım, bas atarım.
Yazdın mı?
Yazdım. üç, iki, bir. Akdeniz Akşamları. Gülnihal mi?
Ben hiç Akdeniz akşamlarını çalmadım bile.
Gülnihal ne ya? Öyle bir şarkı mı var?
Gitar çalmaya başlayanlar bilir o. Öğretmenler ilk başta Gülnihal'den başlatıyor.
Gülnihal ne? Gül pembedir o.
<laughs> Hayır be. Yine bir Gülnihal falan diye gidiyor.
Ha. <laughs> Ay, evet, ablam bu arada gitar çalıyordu. Sonra ablam gitarı çalındı.
<laughs> Tekerleme gibi. Bir gitarıma sahip çıkamadı sevgili kardeşciğizim.
Ben mi?
Hmm.
Annemde hiç sorun yok çünkü onu şeye koyduğu için.
İkinizde de problem var ya.
Depoya.
Gitarımı çaldırdınız resmen.
Ay çok üzülmüştüm ben o gitara ya. Kapağını alabilir miyim?
Bitti mi şimdi?
Evet, bitti sorularımız.
Ha, ben bayağı yenildim yalnız.
Kaç olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz buçuk benim.
Sen bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı.
sekiz buçuğa altı ezici galibiyetle.
Aslında birbirimizi pek de tanımıyormuşuz.
<laughs> Yok be, bence bayağı tanıyoruz yani. Çünkü ben bu videoları izliyorum, gerçekten tanımıyorlar. Ben onu aşağıya düşürdüm. Öyle aramana gerek yok.
Onları
Ya ben böyle ablamla video çekmeyi çok seviyorum. Zaten çok e, arada sırada görüşebiliyoruz artık. Çok özlüyorum canım. Ama ben geleceğim. Çok yakın zamanda. <laughs> Ablam gidecek, peşinden ben gideceğim. <laughs> Öyle işte. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca ablamla daha fazla video isterseniz ben Aydın'a gittiğimde bol bol çekebiliriz. Ablam da kabul ederse. Eder misin?
İşten vakit bulursam.
<laughs> Aynen.
O da var.
<laughs> Hadi kendinize çok iyi bakın.